Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte artık videolarımın sesleri güzel olacak. Ve bu yüzden yeni kulaklık aldık arkadaşlar. Bu Japon ürünü çok güzel böyle takılıyor arkadaşlar. Tam böyle buraya arkadaşlar, görüyorsunuz. Böyle bağlama şey var. Bir de burada mesela mikrofon, ne bu anlamıyorum. Bu ses biliyorum. Da ayarlama işte. Başka bir şey anlamadım. İşte arkadaşlar böyle kutusu. Şu K9 anlamadım. Neyse arkadaşlar. Açalım. Şunu tam keselim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şurada. Kesmemiz lazım arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar. Açıldı. Poşeti böyle. Neden gösterdim onu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bakalım. Oha çok güzel. Bak kutusu da böyle. Bak arkadaşlar bakın. Böyle yazım kılavuzu falan yazıyor. Ben bunları pek genelde okumuyorum. Ama yine de okuyalım ya da ya. Da anlamlı şeyler var. Aslında pek ben bunları şuna bakalım. Neyse işte yani sonra okurum. Şimdi açalım bakalım. Ay bantı da çok güzel. Şimdi ay elim istiyorum. Nasıl şey yapacak ki ya? Nasıl açılıyor ya? Hı. Arkadaşlar bakın böyle. Çok güzel. Hem de iki tane arkadaşlar, size söylemiştim. Bu ne? Arkadaşlar bu da böyle telefon takılıyor. Şimdi şöyle arkadaşlar telefona takayım. Aslında bir dakika şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu açmamız lazım. Böyle bir şey. Aa çok güzel. Neyse arkadaşlar bunları da şöyle açalım. Pırıl pırıl valla.
Arkadaşlar çok güzel parlıyor. Neyse şimdi bunu biz şöyle bağlayalım. Arkadaşlar arkası da varmış. Bakalım bunda bir şey yok. Evet, bunlarda bir şey yok. Bitti. Takalım. Böyle. Bir dakika, şunu şöyle takayım. Ay takılmıyor. Arkadaşlar pek takılmıyor. Bir dakika, nasıl oluyor ki? Şimdi şöyle çalıştıralım. Bir dakika bunun şu şeyin bunu buna takılıyor. Bir dakika arkadaşlar. Takıldı arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Neyse bunu. Bir dakika. Bu nereye takılıyordu ya? Bir dakika, nasıl takacağım? Nereye takılıyor ya? Yani şey pek takılmıyor. Şunu şöyle takalım. Evet arkadaşlar, oldu yani, ben bunu çalıştırmaya başladım ve şarj ettim arkadaşlar. Böyle görünüyor. Çok güzel. Şimdi ben bunu böyle arkadaşlar yapacağım. Yani sesime yakın olacak. Aslında şu anda daha yakın. Şöyle takayım. Evet arkadaşlar, şu an taktım. Çok güzel. <laughs> Biraz video bittiğinde sese zaten bakacağım arkadaşlar. Nasıl diye. Bugünkü videomuz bu kadardı. Şu çöpleri temizleyeyim. Bayağı bir işlem oldu falan. 2 saat sürdü toplamda. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay.